Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz ve bugün sizinle beraber bir konuyu konuşmak istiyorum. Bu konuyu zaten her zaman size söylüyorum, biliyorsunuz. Ama yorumlarda bilginizi paylaşabilirsiniz. İşte konu budur. Bir trader olarak her zaman soğukkanlılıkla ticaret yapmalısınız. Bunu zaten size hep söylüyorum. Bir daha da söyleyeceğim ama biliyorsunuz ki insanlar farklı oluyor, yaşam tarzı farklı. Bana göre ben çok bir hiperaktif insanım. Eğlenmeyi seviyorum, sürekli konuşuyorum, dans ediyorum, hareket ediyorum. Ama ticaret konusuna gelsek, ben böyle bir sakin olup konsantrasyon olmaya çalışıyorum ve bunun için meditasyon yapıyorum. Çünkü ticaret zamanında çok dikkatli olmamız lazım ve heyecanı yeri yok. Siz de yorumlarda bildirin. Bunun için neler yapıyorsunuz? Çok merak ettim. İşte arkadaşlar, hadi her şeyi bana bildirin. Nasıl bir insansınız? Çok merak ediyorum. Yaşam tarzınız nasıl? Benim gibi delikanlı var mı acaba, yoksa <laughs> bir tek ben mi böyleyim? Bence var ya. Çünkü çevremde bana benzeyen insanlar çok ve nasıl ticaret yapıyorsunuz? Nasıl ticarete hazırlık yapıyorsunuz? Meditasyon yapıyor musunuz, yok mu? Çok merak ettim. Her şeyi bana bildirin. Çünkü benim için bu çok önemli. Ve bugün biraz çılgınlık yapalım. Nasıl bir çılgınlık olacak göreceksiniz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Ayrıca benim Telegram kanalım var ve Telegram kapalı grubumuz var. Orada sizin ve benim gibi traderlar var ve hepimiz birbirimize yardım ediyoruz ve bilgileri paylaşıyoruz. Ayrıca çok yüksek karlı sinyalleri paylaşıyorum. O yüzden açıklamadaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazarsınız. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Hadi ticaretimize başlayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine teknik analizi kullanarak stratejimize göre size destek ve direnç seviyelerini, yükseliş ve düşüş trendlerini hepsini size göstereceğim ve anlatacağım. Siz de bugün yaptığımız tüm durumları ezberleyin, not alın ve sonra kendi ticaretinizde kullanabilirsiniz. Bugün dediğim gibi bir çılgınlık yapmak istiyorum. Nasıl bir çılgınlık olacak acaba? İşte şu andaki depozitam 50 dolar ve bunu 1000 kez kazanmak istiyorum. Yani 50.000 dolar yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk giriş noktamız ve burada destek seviyesi var. Fiyat bu seviyeye doğru hareket ediyor ve düşüş trendi takip ediyoruz.
Sanırım fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek ve burada bir dakikalık aşağı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü düşüş için çok iyi bir potansiyeli var. Ve sanırım bu seviye yakında kırılacak. Ve bir dakika bunun için yeterli olmalı arkadaşlar. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü dediğim gibi bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Şu andaki depozitom 93 dolar, yani 50 dolardan 93 dolara geldik. Çok iyi bir başlangıç. Ve depozitoma dediğim gibi 50 bin dolara getirmek istiyorum. Sizce bunu yapabilecek miyim yok mu? Yorumlarda yazabilirsiniz ama ben çok kararlıyım ve bunu yapmaya çalışacağım ve tabii ki kazanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yine de destek seviyemiz var. Fiyat bu seviyeye doğru hareket ediyor ve burada çok iyi bir düşüş trendini görüyoruz. Sanırım fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek ve bu seviye kırılabilir. O yüzden burada 2 dakikalık aşağı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü düşüş için çok iyi bir potansiyeli var ve 2 dakika bunun için yeterli olmalı. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, çünkü fiyat aşağı doğru hareket etti. Biz de bunu analiz ettik. Bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok emin bir yükseliş trendimiz var ve en üstte direnç seviyesini görebiliyoruz. Fiyat bu seviyeye dokunuyor, sonra aşağı iniyor ve şimdi tekrar bu seviyeye doğru hareket ediyor. O yüzden burada 2 dakikalık yukarı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü bence fiyat bu seviyeye yükseleceğini düşünüyorum. Artış için çok iyi bir potansiyeli var ve geri dönüş veya geri çekilme veya düz bölge olsa da buna hazır olacağız. Hadi kontrol edelim. Bu çok iyi çünkü fiyat bu seviyeye kadar yükseldi. Biz burada kâr ettik ama bu seviye henüz kırılmadı ve bu duruma tekrar girme şansımız var. Hadi burada 2 dakikalık yukarı bir ticaret açalım. Sanırım 2 dakika bunun için yeterli olmalı. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu çok iyi arkadaşlar çünkü küçük düz bölgeden sonra fiyat yükseldi ve bu seviye kırıldı. Biz burada kâr ettik. Devam edelim arkadaşlar.
Evet, burada çok iyi bir yükseliş trendi görüyoruz. Yani bu en üstteki direnç seviyesi, fiyat ona dokundu. Sonra aşağı sıçradı ve yine de bu seviyeye doğru hareket ediyor. Bu yüzden hadi burada 2 dakikalık yukarı bir ticaret açalım. Çünkü sanırım fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek. Hatta bu seviye kırılabilir. Ve sanırım 2 dakika bunun için yeterli olmalı. Rezerv ile aldık. Hadi kontrol edelim. Bu çok iyi arkadaşlar, çünkü analiz ettiğimiz gibi bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Bu durumu çok sevdim. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Peki burada gördüğünüz gibi destek seviyemiz var. Size şunu gösteriyorum. Ve şu anda bu zigzag uzaklaşma hareketi oluyor. Ayrıca düşüş trendini görüyoruz. O yüzden burada 3 dakikalık aşağı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü böyle dürtüsel hareketten sonra geri çekilme olması lazım ve yakın zamanda bu seviye kırılacak. Çünkü fiyat aşağı doğru hareket edecek. Ve sanırım 3 dakika bunun için yeterli olacak. Eğer düz bölge veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Evet, bu çok iyi çünkü fiyat gerçekten bu seviyeye doğru hareket etti. Yani böyle geri çekilme oldu ve biz burada kâr ettik. Bu durumu çok iyi başardık. 3 dakika bunun için yeterli oldu. Devam edelim arkadaşlar ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Peki burada bir direnç seviyemiz var. Size bunu şimdi gösteriyorum. Fiyat ikinci kez bu seviyeye yaklaştı ve bu seviye kırıldı ve aşağı sıçradı. Bu yüzden hadi bunun için tekrar 3 dakikalık yukarı bir ticaret açalım. Çünkü fiyat dipleri burada yükseliyor ve bu yükseliş trendi anlamına geliyor. Bu noktadan sonra fiyat muhtemelen tersine dönecek ve bence tekrar bu seviye kırılabilir. O yüzden 3 dakikalık rezerv ile bir ticaret açtık. Sanırım 3 dakika bunun için yeterli olacak. Kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu harika. Çünkü küçük bir geri çekilmeden sonra fiyat yükseldi. Bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu. Yani 3 dakika bizim için yeterli oldu. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım.
Peki burada grafikte direnç seviyemiz var. Bu durumda bir dakikalık aşağı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü burada inanılmaz bir yukarı hareket oldu. Atılım imkansız. Şimdi fiyat durdu ve kırmızı mumlardan bunu görüyoruz. O yüzden sanırım fiyat aşağı doğru hareket etmeye devam edecek ve biz burada kâr edeceğiz. Çünkü seviyenin dürtüsel atılımdan sonra geri çekilme olmalı ve biz şimdi bunu görüyoruz. Genelde bir dakika bunun için yeterli oluyor. Eğer düz bölge veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Bu harika çünkü fiyat düzeltme bölgesine geldi. Bu geri çekilme oldu ve biz burada kâr ettik. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet, burada grafikte direnç seviyemiz var ve ayrıca fiyatın bu seviyeye dokunduğunu ve ardından aşağı sıçradığını ve şimdi fiyatın tersine döndüğünü ve bu seviyeye yükseldiğini görüyorsunuz. Bu yüzden burada 2 dakikalık yukarı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Yukarı için çok iyi bir potansiyeli var ve fiyatın dipleri de yükseliyor. 2 dakika bunun için yeterli olacak. Kontrol edelim. Peki bu çok iyi çünkü fiyat gerçekten bu seviyeye doğru hareket etti ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Fiyat bu seviyeye yaklaştı ama henüz kırılmadı. O yüzden bir sonraki ticaretimizi burada açmak istiyorum. Evet, giriş noktasını görüyoruz ve burada 2 dakikalık yukarı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü sanırım fiyat bu seviyeye doğru gidecek. Hatta bu sefer bu seviye kırılabilir. Kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok derin bir geri çekilme oldu. Fiyat hareketleri çok dürtüsel ama sonra fiyat yükseldi ve bu seviye kırıldı. Biz burada kâr ettik ve 2 dakika bunun için yeterli oldu. Her şey analiz gibi oldu. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Peki burada direnç seviyemiz var ve onu şimdi görüyoruz ve ayrıca atılımın gerçekleştiğini ve fiyatın yükseldiğini fark edebilirsiniz. Genelde böyle dürtüsel hareketlerden sonra geri çekilme oluyor. O yüzden burada 2 dakikalık aşağı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü böyle geri çekilme olabilir ve 2 dakika bunun için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim.
Evet arkadaşlar, bu çok iyi çünkü gördüğünüz gibi fiyat düzeltme bölgesine geldi ve geri çekilme oldu. Ve biz burada kâr ettik. Her şey düşündüğümüz gibi oldu. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada destek seviyemiz var. En altta onu görüyoruz. Destek seviyesinde bir yer var. Şimdi düşüş trendini görüyoruz ve bu düşüş trendi nedeniyle 2 dakikalık aşağı bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü burada aşağı yönlü potansiyeli var. Fiyatın bu destek seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Evet, eğer düz bölge ve geri çekilme olsa da 2 dakika bunun için yeterli olmalı. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar. Evet, bence bu harika çünkü fiyat aşağı doğru hareket etti ve biz burada kâr ettik. Bunun için 2 dakika yeterli oldu. Her şey çok güzel. Şimdiki depozitom 22.000 dolar oldu ama bu bizim için az çünkü bugünkü hedefimiz 50.000 dolar oldu ve 50.000 dolar kazandığına kadar ben bu ticareti bırakmayacağım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, fiyatın seviyeye hareket ettiğini görüyorsunuz. Fiyat sonra yukarı sıçradı ve bu durumda hadi 2 dakikalık aşağı bir ticaret açalım. Çünkü geri çekilmeden sonra fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini ve ayrıca seviyenin kırılması olabileceğini düşünüyorum. Veya en azından fiyat aşağı doğru hareket edecek. Çünkü bu düşüş trendidir ve fiyatlar burada daha da düşüyor. Sanırım 2 dakika bunun için yeterli olacak. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat bu seviyeye indi ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Her şey çok güzel gidiyor. Bu yüzden depozitam 35.000 dolar oldu ama bu da az çünkü bugünkü hedefimiz 50.000 dolar ve bir ticaret daha ihtiyacımız var. Bu yüzden hadi çalışalım ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada geri çekilme oldu ve şunu şu kırmızı mumdan görebiliyorsunuz. Bu yüzden hadi burada 2 dakikalık tekrar aşağı ticaret açalım. Çünkü yakında fiyatın kendi seviyelerine hareket edeceğini düşünüyorum ve ayrıca bu seviyenin atılımını da bekliyoruz. Bu yüzden 2 dakika bunun için yeterli olmalı, kontrol edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu inanılmazdı. Biz hedefimize eriştik. Bu ticaret çok güzeldi. Fiyat düz bölgeye geldi ve bu seviyeye yapıştı. Ama bu seviye tamamen kırılmadı. Bence bu seviye tamamen kırılacak. Önemli olan ki biz bugün kazandık. Biz bugün çok güzel bir ticaret yaptık ve şu andaki depozitam 63 bin dolar oldu. Kendime inanamıyorum, aman tanrım, biz bunu yaptık. Arka arkaya 3 işlemi başardık ve hedefimize geldik arkadaşlar. Sizin sayenizde. Siz bana güç verdiniz, destek verdiniz. O yüzden biz bu ticareti başardık ve şimdi amacımız 50 bin dolar olsa da 63 bin dolar yaptık. Normalde böyle çılgınlık yapmıyorum. Uzun zamandır yapmadım ama bugün çok ve çok mutluyum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü çılgın ticaretimizi bir özet yapalım. Bugün çok iyi bir durumlara baktık. Onları hepsini ezberleyin çünkü siz de böyle çılgın ticaret yaptığınızda size çok faydalı olur. Aslında ticaret bu böyle bir şey, yani %80'i enerjinizi alacak, %20'si dikkatinizi çekecek ve buna hazır olmanız lazım. Ayrıca size Telegram kapalı grubuma davet ediyorum. Açıklamadaki altındaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazarsınız. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Orada bir sürü faydalı bilgilere paylaşıyoruz. Birbirimize yardım ediyoruz. Ayrıca kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Size bol kazançlar, bol şanslar ve bol bol çılgın ticaretlere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.